Düzce Valisi Selçuk Aslan ve AFAD Başkanı Okay Memiş'in katılımıyla İç Anadolu Bölgesi Akreditasyon Koordinasyon Kampı Düzce'de düzenlendi. Bölgeye gelerek çadırlarını kuran 750 kişilik ekip gece eğitimi aldı. Aslan ve Memiş ekiplerle birlikte ormanda yürüyüş ve oryantiring yaptı. Programın açılışında konuşan Vali Aslan, Düzce'nin deprem bölgesinde bulunduğuna işaret ederek devlet, sivil toplum kuruluşları işbirliğinde afet sonrası çalışmalara özen gösterildiğini söyledi. Aslan, Cumhuriyet'in 100. yılında 100 bin arama kurtarma personeli yetiştirme hedefine yönelik kentte çeşitli çalışmalar yürüttüklerini ifade etti. AFAD Başkanı Memiş de Kahramanmaraş merkezli depremlere değinerek şu ifadeleri kullandı.
Afetlere müdahale ve afetler sonrasındaki iyileştirmede dünyanın en iyilerinden birisiyiz. Hele afet sonrası iyileştirmede dünyanın en iyisiyiz. 6 Şubat'ta 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde, sonra 6.5, sonra Hatay'da 6.4 ki Hatay'daki depremde ben de oradaydım. Büyüklüğünde çok şiddetli depremler oldu. Aslında AFAD 2020 yılında yapmış olduğu şeyle, tatbikatla Kahramanmaraş'ta 7.2 büyüklüğünde deprem olacak diye bir tatbikat yaptı. Aslında bunun yani bilim insanları ifade ediyordu. Öngöremediğimiz iki şey oldu. Bir, 7.7 ve 7.6 büyüklüğünde saatler içerisinde iki deprem. Hiç kaydolmamış daha tarihte. İki, çok büyük bir alanı etkiledi arkadaşlar. 11 vilayet, 14,5 milyon insan etkilendi. Bu iki şey öngörülemedi. Ama onun öncesi haricinde birçok şeyi zaten bilim insanlarımız ifade ediyordu. Kardeşlerim, 6 Şubat depreminde 39 bin bina yıkıldı. Binalardan 26 bin binada insan yaşıyordu. Yani devlet 26 bin binaya müdahale edecek ve orada enkaz altında kalan insanları kurtaracak. Bir arama kurtarma ekibi 25 kişiden oluşuyor kardeşlerim. Bu uluslararası standart. Biz de size bu uluslararası standartlara uygun bir şekilde akreditasyonlarınızı yapıyoruz. 25 kişiden oluşuyor. 25 kişi 7-24 çalışamaz. 8 saat çalışın düşünün. Hilti milti kullanıyor. Çok zor şeyler. 3 8'in 24, 3 çarpı 25 75. Yani bir binada 75 kişi çalışacak. 75 çarpı 26 bin 1 milyon 952 bin ediyor. Peki dünyada kaç tane arama kurtarmacı var arkadaşlar?
Dünyada akademik çalışmalara göre, verilere göre 750 bin arama kurtarmacı var. Daha az olduğunu söyleyen çalışmalar da var. 750 binin iki katı olsa 1 milyon 952 bin etmiyor yine. Dünyadaki arama kurtarmacıların iki katı olsaydı 6 Şubat'ta hala yeterli değil. Peki biz ne kadar sevk edebildik alana? Toplamda 35 bin arama kurtarmacı ancak sevk edebildik. Yurt dışından gelenler de 11 bin kişi de yurt dışından geldi. Onlara da teşekkür ediyoruz. 35 bin nerede? 1 milyon 952 bin nerede? AFAD geç kaldı, AFAD geç kaldı, AFAD geç kaldı, AFAD geç kaldı, AFAD geç kaldı. AFAD geç kalmadı. Rakam ortada. Yani AFAD bütün imkanlarıyla, devletin bütün imkanlarıyla alana işte arama kurtarmacı arkadaşları sevk etti. Gazze'ye doğrudan girilemediği için Mısır üzerinden gidiyoruz ve Mısır hükümetiyle de iyi ilişkiler kurarak oradaki zor durumda olan kardeşlerimize elimizi uzatmaya gayret ediyoruz. Az önce söylediğim gibi onlarca, yüzlerce ülkeye
Memiş, kentsel dönüşümün önemsedikleri bir konu olduğunu belirterek Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile ortak hareket ettiklerini kaydetti. Cumhuriyet'in 100. yılında 100 bin arama kurtarma personeli yetiştirme hedefine dikkati çeken Memiş şöyle konuştu.
kentsel dönüşüm bizim çok öncelediğimiz bir hadise. Şehircilik Bakanlığımızla beraber. Ancak kentsel dönüşüm bir zaman alacak. Yani kolay bir hadise değil. İnsanoğlu unutuyor. Yani o Antakya'da, Defne'de, orada bile insanlar bir şekilde unutuyor ve işin içine rant girdiğinde şaşkınlık içerisinde kalıyorsun. Deprem şeyi beklemiyor. Senin kentsel dönüşüm bitirmeni beklemiyor. Yani bizim kentsel dönüşüm tamamını yapıp bitirmemiz 15-20 yıl alacak. Dolayısıyla bizim arama kurtarmacılarımızı sayımızı yükseltmemiz lazım. Cumhuriyet'in 100. yılda arama kurtarmada 100 bin projesi diye adlandırdık. Sayın Cumhurbaşkanımız önümüzdeki günlerde bunun lansmanını yapacağız beraber. Anlaşmalar Milli Savunma Bakanlığımızla ve diğer bakanlıklarla, Milli Eğitim Bakanlığı, MEB AKUT, CEKUT, diğer bütün buradaki şey, Gençlik Spor Bakanlığı, bütün kamudaki arkadaşlarımızla beraber biz şu anda 100 bine zaten ulaştık şu anda. Ve nüfusumuzla orantılandığında kardeşlerim, dünyada en fazla arama kurtarmacısı olan ülke olacağız inşallah.